Onu takip etti. Ee, arkasında da mahkeme var. Ee, resim falan değil, doğrudan orada. Ee, <laughs> değil mi? Bazen böyle arkada, ya o işte arkadaki resim falan derler. Ali Çınar bizzat orada. Ee, sevgili Ali Çınar, ben sözü sana bırakayım. Bugün sanırım e, bir karar çıkmadı. Detaylar sende. E, neler konuşuluyor, e, neler var notlarında?
Anayasa Mahkemesi'nden iyi yayınlar diliyorum. Evet, yaklaşık bir buçuk saat sürdü Anayasa Mahkemesi'ndeki Halkbank temyiz duruşması ve dokuz yargıç Halkbank avukatlarıyla savcının konuşmalarını dinlediler. Ee, avukatlar ve savcının otuzar dakika süresi vardı. Ee, kendi tezlerini açıkladılar. dokuz tane yargıca ve Halkbank avukatları yabancı devletler dokunulmazlık yasasına göre Halk Bankası'nın Amerika Birleşik Devletleri'nde ceza alamayacağını, dava olmaması gerektiğiyle ilgili birçok bilgiyi yargıçlara sundular. Ee, savcı da belli yasalar çerçevesinde Halk Bankası'nın New York Ceza Mahkemesi'nde davasını devam etmesini söylediler. Yargıçların kafasının karıştığını söyleyebilirim Barış. Bazı yargıçlar e, Türkiye ile ilgili değil, genel olarak Meksika, Çin'i de örnek vererek eğer yerel eyaletlerdeki mahkemelere böyle bir karar emsali verirsek yerel eyaletlerdeki mahkemeler kendi kafalarına göre diğer ülkelere de ceza vermeye başlarlar. Bu bizim işimiz değil diye yorumlarda bulundular. Diğer bazı yargıçlar ise ulusal güvenlik konusu olduğunu, yasaların takip edilmesi gerektiğini, hatta Beyaz Saray'daki başkana bile gidebilecek bu kararın bir mahkeme tarafından engellenmemesi gerektiğiyle ilgili bazı bilgileri paylaştılar. Yani bazı yargıçların Halkbank lehine, bazı yargıçların da Halkbank aleyhine bazı yorumları kendi açılarından olduğunu söyleyebiliriz. Ee, tabii en büyük soru ne zaman sonuç çıkacak? Bugün karar çıkmadı. Ee, şimdi Anayasa Mahkemesi üyeleri kendi içinde değerlendirecekler. Ya Halkbank e, avukatlarının dediği gibi davayı düşürecekler, lehine gerçekleşecek Halk Bankası'nın, ya da e, aleyhte karar vererek New York'taki Ceza Mahkemesi'ne davayı geri yollayacaklar. Şu anda bilinmiyor ne olacağını. E, Haziran'a kadar adli tatil yok. O nedenle altı ay içinde e, bir karar verilmesi bekleniyor. Bu bir iki ay içinde o da olabilir, üç dört ay içinde o olabilir. Artık Anayasa Mahkeme üyelerinin kendi aralarında değerlendirmesiyle ilgili bir sonuç olabilir. Ama yargıçların, dokuz yargıç dedim, e, yarısı evet yarısı hayır da diyebilir. O nedenle e, yargıçların kendi içinde karar vereceği enteresan bir süreç Halkbank davası için devam ediyor Barış.
Ali Çınar, e, izninle bir ufak bir iki soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, şimdi bu mahkeme, yüksek mahkeme nihayetinde, yani Anayasa Mahkemesi diye biliyoruz. Bu nihai karar olacak değil mi? Yani bunun verdiği karar son nokta Amerika'da. Doğru mu? Bu konuda bir önce bir yorum rica edebilir miyim?
Evet, Anayasa Mahkemesi Amerika'nın en yüksek mahkemesi. Zira New York'taki Ceza Mahkemesi davanın devam etmesi için süreç devam ediyordu. Ama Halk Bankası en üst mahkemeye, Anayasa Mahkemesi'ne temyiz itirazında bulundu. Hayır, Amerika'da Halk Bankası'nın varlıkları operasyonu yok ve dediğim gibi yabancı hükümetler için dokunulmazlık yasası var. Bu nedenle de görülmemesi gerektiği için itiraz etti. Eğer dokuz yargıç Halkbank lehine oy verirse, kabul ederse dava düşmüş olacak Barış.
Evet, yani e, Halkbank'ın yargılanması ortadan kalkacak eğer Anayasa Mahkemesi'nden böyle bir karar çıkarsa, e, ya da diyecek ki yerel mahkeme devam etsin diyebilir. Kendisi doğrudan suçlu ya da suçsuz demeyecek. E, yerel mahkeme bu yargılamayı devam ettirsin diyebilir. Diğer bizim için hani istemediğimiz belki karar bu mu olabilir?
Evet, New York'taki Ceza Mahkemesi'ne giderek Halk Bankası'nın yargılanması için süreç devam edebilir. Tabii burada bazı Anayasa Mahkemesi yargıçları e, emsal olarak yerel mahkemelere böyle güç verirsek Meksika, Çin, mesela Covid örneğini veren oldu. E, o zaman bir ceza hakimi de Çin'e karşı böyle bir e, dava açabilir. Yani bu gücü niye verelim tarzında yorumda bulundu. O nedenle iki seçenek var. Ya Halkbank lehine verecek, dava düşecek, ya aleyhine verecek. E, New York'taki Ceza Mahkemesi bu süreci devam ettirecek. Tabii Ceza Mahkemesi'nin e, nihai cezayı vermesi veya maddi bir e, para cezası kesmesi söz konusu değil. Bu Amerikan Hazine Bakanlığı'na gidecek. Yani uzun bir süreç devam etmiş olacak tabii haliyle.
Peki. Ee, Ali Çınar, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Yerinden, Washington'dan, Anayasa Mahkemesi'nden bizlere son bilgileri aktardı. Kendisini uğurluyoruz.